Hey, yo, Rodney.
Kaldır bebeğim saldım kolaydın her şeyin farkına vardım. Yardım iki direk farkla yakalandım sardım Bobby ile çok çöpe attım. Tanrım sanırım farkına vardım. Bun bun çok salladım ve kafamda kurdum. Vurdum on ikiden yerimde durdum. Duydum sirenlere sadece uydum. Aradım sokakta sonunda buldum. Hazır paketlere hakkımı koydum. Ben de herkes gibi saf ve duruydum. Tabi efendim tanrı kuluydun. Yerin altından herkesi duydum. Sordum kendime neden mi uydum. Hazırdım çantama yüreğimi koydum. Hayır istemem şerre ben doydum. Hayır istemem şerre ben doydum. Takip ederim ezelden, nereden şans geliyor sebze nereden. Sanmam hepsini tanırım sevmem, çağırma ayağına moruk ben gelemem. Aptalca olacak yeniden denemen, sana benzemem ben geriden gelemem. Vurdum korkmam ölüle dirden, yazdık kalemle hepsini yeniden. Gördüm dostların hepsini birden, haber geldi bize bombacı pirden. Biz finişteyiz güzelim nereden, atladım aşağıya beş yıl geriden. Evinde patlar analit bombası, hiç fark etmez plan güzel bas. HUİLEN sunar sana altından enkaz. Ne zaman sen bizi gördün cambaz, vurmaz reviste bebeğim tam gaz. Yer mekan adres mermiler sekmez, paketler enfes kolaysın ses kes var benim yüreğim inan fark etmez. Gördüm aptalı sadece var ses, yanına gittim arada hemen alo merkez. Vurdum Bobby ile kafasına on kez, olsun bu da sana benden son ders. Olsun bu da sana benden son ders. HUİLEN affetmez.